Karantina ilanının üzerinden bir hafta geçti. Bu süre içerisinde vatandaşlarımızın 32 hanemizin içerisinde bulunan vatandaşlarımıza telefonda görüşerekten herhangi bir ihtiyaçları halinde bunlara kaymakamlık olarak gıda kolilerini dağıttık. Ama sürecimiz devam ettiğinden dolayı Yeşilyurt Belediye'miz Sosyal Destek Grubu olarak da Tarımsal Kalkınma Müdürlüğümüz tarafından organik olarak yetiştirilen yine bir sebze paketinin hazırlanacağını söylediler ve buna da biz kendilerine teşekkür ettik.
Yaklaşık bir haftadır bu mahallemizde iki tane sokağımız karantina altında ve burada pandemi sürecinden dolayı olan vakalardan dolayı koruma altına alındı. Daha önce bize ulaşan vatandaşlarımızın bir takım ihtiyaçları vardı. Onları karşıladık. Bugün de kaymakamlığımız ve muhtarlığımızla birlikte bizim Yeşilyurt Belediye'mizin Yeşil Gıda Seracılık'ta üretmiş olduğumuz doğal organik ürünlerimizden domates, biber ve salatalık yaklaşık 15'er kilo 32 tane hanemiz var. Bu 32 hanemize her birine ayrı ayrı verilecek şekilde ayarladık ve bunu sosyal destek grubuyla birlikte getirip burada dışarı çıkamayacak durumda olan, evlerinde koruma altında olan ailelerimize ulaştırıyoruz. Tabii zor bir süreci yaşıyoruz. İhtiyaç sahibi ailelerimizin ihtiyaçlarını karşılama adına da büyük bir özveriyle, büyük bir gayretle çalışıyoruz. Süreç yaz aylarıyla birlikte bir azalma eğilimine girdi ama yine de dikkatli ve tedbirli olmamız gerekiyor. Özellikle de bu şekilde hastalık yayılımı olan, hastalık olan alanlarla ilgili de çok daha tedbirli ve dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu iki sokağımızda yaklaşık olarak 32 hanemiz karantina altındalar. Belediyemizin tarımsal tabanlı sosyal bir projesi çerçevesinde üretmiş olduğu sebzeleri de burada vatandaşlarımıza aynı zamanda teslim edeceğiz. Hem onları yerlerinde görüp bir ihtiyaçlarının olup olmadığını soracağız. Hem de buradaki durumu bizzat yerinde görmüş olacağız. Bu anlamda bu güzel yardımın yapılmasında emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere tüm ekibine çok teşekkür ediyorum. Burada yine mahalle muhtarımız çok fedakarca bir çalışma içerisinde güzel çalışmaları var. Onu da kutluyorum.